Merhaba arkadaşlar, bugün BayKestane ile Build Battle'a karşı. Oha oğlum hayvan mısın lan, nasıl geliyorsun öyle?
Selam.
<laughs>
Yerin içine girdim.
Bir de yüzüne bir çit mit takmış ya.
Tabii.
Evet kanka, şimdi ne seçelim? Tank, uçak, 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 uçak.
Uçak.
Abi uçak seçeceğiz.
Uçak.
Uçak.
Yok.
Ya silah ne alaka ya?
Silah.
Oğlum mal mısınız siz ya? Sığır.
Evet.
Ben silah dükkanı mı yapsam acaba, ne yapsam? Kanka.
Şey yapalım bak. Yere çizelim.
Yere çizeceğiz. Vay anasını.
Şöyle.
Bu arada biraz gece geç saatte girdiğimiz için şu anda oyuncu az bayağı. Hadi.
Ve bağıramıyoruz.
Bro hadi ne yapalım?
Yere beyaz yaptım.
Evet.
Siyah yün al.
Alalım kardeş.
Reis. Bu arada abone olmayı unutmuyorsunuz.
Benim kanalım ama bununkine abone olmayın. Bot bu.
Hayırdır oğlum? Bak yorumlara bakın, atacağım kendi kanalımı.
<laughs> Şerefsiz ya.
Güzel editler atıyorum ha.
Ya he he çalıyor.
Ne çalması lan?
Tamam.
Boş yapma lan.
O doğru da. Ya kanka senin yapacağın silahın var. O silahı alacaksın, götüne sokacağım böyle ha.
Oğlum.
Oğlum ne diyor?
Ayıp oluyor kardeş.
Aa. Ya kanka gözünü seveyim, düzgün bir şey yap ya. Sonuncu edeceksin şimdi bizi.
Ne yapayım seni? Seni yapayım.
<laughs> Ya. Kanka sen kalıpsızsın ama senin kalıbını sen yeniden tasarlamak lazım.
Abi, İyi.
İyi. Gayet iyi. Bu malın kanalını açıklamaya bırakacağım, gidip izleyin.
Eyvallah. Çalmıyorum bu arada. Yalan söylüyorum.
Ama şey yapacağım, bu malın kanalı diye şey yapacağım, etiketleyeceğim.
Şeref. <laughs>
<laughs> Siyah. Oğlum AK-47 nasıl yapacağım?
AK-47 mi?
He.
AK-47'yi ne yapacağım ben?
<laughs> Seni öldüreceğim ha, sana sokacağım.
Keleş.
Sana sokmak için bari.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> O bu ne lan, bu kuyruğa benzedi.
Deneyimin var galiba.
Bak. Kanka benimki kuyruğa benzedi lan biraz.
Kuyruğa mı?
Ha.
Kuyruk mu?
Bak. Oğlum bu ne lan?
Neyle?
<laughs> Benim AK-47.
Baksana bir kanka.
Şöyle bir bakıyorum.
Vallahi ördeğe benzedi. <laughs> Oğlum ördeğe benzedi lan.
Bakayım şimdi.
Vallahi ördeğe.
Biraz düzenleştirsen.
Oldu mu yani acaba? Yani. Neyse yine de iyi ya. Ördeğe benzedi gibi gözüküyor.
Şunu şöyle.
<laughs> O sırada ördek ben ne alakalı?
<laughs>
Bu benzemişse mal kestaneye benziyordur.
Bakayım hele. Oo benzemiş evet.
<laughs> Ben nasıl böyle şeyler yapıyorum?
Buna da hafif şey düzeltme gerek.
Kanka bir adam yapalım şuraya. Kil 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 kil.
40 saniyemiz var kanka, yetişmeyecek ya.
Ay yetişecek bu adamı çizeyim bari.
Tam adam bende.
Ha, al adam sen. Diğer adam yapayım. Diğer bir tane daha adam. Bir tane daha adam.
Oha kanka ya.
<laughs> Kanka yardım et. Yardım et. Vallahi yardım et. Oğlum 25 saniye değiştireceğim. <laughs> Lan bu ne?
Kafayı yaptım ben. Seni.
Ya göz ekle şuna, göz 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 ekle. La göz göz ekle şuna. <laughs> Aa ya son anda.
Ya oğlum başka bir şeye <laughs> benzedi onlar.
Son anda. Oo bu ne oğlum? Kötü.
Silah.
Kötü.
Şu silaha benzememiş.
Ya hiçbir benzememiş oğlum. Vaa! Baba Pro.
Ya şunlar bir şeye benzedi ya. Üç harfli bir şeye benzedi.
Ya. <laughs> Aa!
Ne? İki takım mı?
Oha! Oğlum iki takım varmış sadece. Bu ne anasını satayım? Çüş. Neyi seçelim bro?
Palmiye ağacı,
Kam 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 kam. Kam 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 kam.
kaplumbağa. Kamp seçildi.
Güzel. Ha şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi?
Yeri hemen çimen yapıyoruz hocam.
Alo.
Heh.
Şey yapacağız böyle ağaçlık falan yapacağız, sonra gölet falan yapacağız öyle. Tamam.
Gölü bana bırak. Sen biliyorsun zaten.
Tamam sen gölü yap. Ben de kamp alanlarını yapayım, ağaç falan. Fidan.
Yemek.
Böyle fidan.
Şimdi CraftRise'da göl sıkıntılı. Su.
Bayağı sıkıntılı hem de yani. Ondan sonra göl bok gibi oldu derseniz yani.
Evet yani bak, izleyicilere gösterelim hatta. Bak.
Buraya koyulmuyor.
Biraz da ağaç böyle olmaz. Ben yapayım.
Yere koyulmuyor.
Bakın buraya koyulmuyor.
Evet.
Böyle yapmamız lazım. Şöyle duvarlara da.
Aynen öyle.
Kapat hemen, süre geçiyor. Hani o yüzden ondan sonra göl bok gibi oldu demeyin yani.
Aynen öyle. Ortaya yapıyorum.
Ama en ortaya. Bunu da bir şeyini verelim de. Sonra ondan sonra ne biçim şey yapıyorsun, ne biçim bu ilçisin demeyin.
Yani.
Böyle ağaç. Orman ağaç dikelim abi biraz. Şey yapayım mı?
Hı hı.
Köprü yapayım mı sana geçelim?
Köprü çok büyük. Köprüyü bana sal.
Tamam sen köprüyü. Ben senin kamu spotunu koyayım oğlum.
Hayır hayır, dur bir saniye.
Gel lan.
Bak bana. Bak bana.
Bura ağaçları ben yaptım. Şimdi çimen dizeyim mi?
Çimen mi?
Gerçi sana söylemem.
He. Olur olur.
Şöyle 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 şöyle.
Yorum.
Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu Değişin kanalına da abone olun.
Tabii oğlum.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Abone olana
Öyle el el el.
e, kurabiye veriyorum ben.
Kestane ver oğlum.
Kestane mi vereyim?
Peki kestane ver.
Beni niye yesinler? Seni yesinler.
Lan benim yiyeceğim mi var? Sen kestane seni yesin.
Sen kurabiye değil misin?
Ben kurabiye değilim. Ne yapsam başka?
Nesin?
Kamp alanı yapayım.
Çok çimen bu şey yaptım bu arada. Neyse. İşte kamp ateşi falan yap. Öyle. İyi, fena olmadı.
Şimdi ben ne yapacaktım? Ha şey yapacaktım. Sen köprüyü şöyle yapacaktın. Ben de böyle yapayım.
Çit. Basamak.
Yani benim çadır yapımı biraz olacak ama.
Şeydekini yapabilirsin.
Ha o olur.
Evet. Biz anladık.
Ay biz anladık. Şey.
Ne?
Şey işte.
Şey, evet.
Ya oğlum ne saçma bir konuşma oldu ya. Şey bu ö yok nikah ebesinin nikahı.
Şey. Yani.
Ha sence güzel bir çadır oldu mu?
Bakayım.
Bak.
Evet, fena değil.
Değil.
Şöyle şöyle. Tamam al bak. Kamp ateşi falan yapabiliyor muyuz bilmiyorum da. Oğlum bu nasıl bir köprü ya?
Kaçtı?
Bu nasıl bir köprü lan?
Kötü mü?
Oğlum çok büyük yaptım. Neyse tam salla.
Bakayım mı? Ha, biraz büyük yapmışım. Küçülteyim.
Yani küçültebildiğin kadar küçült.
Daha süre var. Biraz aşağıya alacağım.
Kaan ben kaç tane merdiven dizmişim oraya? Kaç kat merdiven? 4 tane.
Yo 3 lan.
4.
Birini 3 yapmıştın, birini 4 yapmıştın.
Hani? Aa tamam sen düzelt. Ha şu ağacı kırmamda yardımcı olur musun lütfen?
Köprüyü yapıyorum.
Ee,
Videolarımız izlenmiyor. Neden?
senin yüzünden.
Benim yüzümden beni sevmiyorlar.
Sen bizim motivasyonumuzu düşür. Hop, hop, hop.
Üzülürüm.
Üzül bana. Gel.
Geber mi? Ne diyorsun oğlum?
Ya bu ne ya? Bu burada da ağaç var bir tane. Kır lan. Çok ha çöp kutusunu ben koydum. Tamam sen de bilmiyorum. Şöyle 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 şöyle. Ya 1,5 dakika kalmış. Niye hiçbir şey yok?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
1,5 dakika kalmış.
Ha iyi. Söyle aradım. Yardımcı ol yani biraz bana. Aa şöyle halı yapalım aynen. Bak bu olur. Bak gayet güzel. Belki şey yap, kamp ateşi falan yok mu?
Kamp ateşi vardır.
E bak bir var mı?
Kamp. Aa yok. Niye yok?
Oğlum dur, kamp ateşi niye yapmadık? Şöyle yaparım ben, dur.
Yok ki. Niye yok?
Ne bileyim oğlum. Şöyle yaparız. Aa yanmıyormuş bu. O zaman biz de lav koyarız. <laughs> Bu biraz
Alo. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Hayır hayır hayır.
değişiğe benzedi biraz.
Kır kır.
E oğlum nasıl kamp ateşi yapacağız?
Yapmayacağız.
Hay senin
NPC koy.
götünü ifşalasınlar kanka senin ya.
Bol bol sansür kardeş.
<laughs> Ya niye yapmıyoruz biz kamp ateşi ya?
Kampçı.
Ha kampçı koy.
Ben de ben de.
Aa büfe yapma. <laughs>
10 saniyemiz var.
Lan 10 saniyemiz var. Manyak mısın sen?
<laughs> Ya. Ya oğlum ben yapacaktım ama. Lan bu ne? Ağacın içine koy ha.
Bu ne?
Oo.
Bak ateş çok büyük olmuş. O yüzden kötü veriyor.
Oğlum adamlar iyi yap.
Evet iyi.
Ya ben bunu niye akıl edemedim? Senin yüzünden. Bu ne bu?
Ya son 10 saniye büfe yapalım diye tutturdun ya.
<laughs> Ya oğlum ben şey yapacaktım. NPC falan koymayacaktım. Şöyle bir tane camlı bir yer yapacaktım. Olsun.
Bu ne?
Kötü.
Kötü kötü. Bizimki daha iyi mesela.
Nasıl aynı lan? Nasıl?
Daha iyi dedim.
Ha. Bu ne?
Hmm.
Oğlum bunun içinde tüpün ne işi var?
Kulübe yapmış mesela.
Fırının ne işi var abi? Ne?
Olabilir.
Bu ne kötü bu.
Ben pek beğenmiyorum ya.
Kötü la, sade, çok sade.
Yatak yapmış.
Yatağa ne alaka oğlum? Halı olacak orada.
Kazandık ha.
Kazandık bak.
Aa, ağacın içinde doğurdu. Yok böyle bir şey.
<laughs>
Herkes görünmüyor. Aa, birisi iyi verdi. Aa!
Oo! Baba durur. Kazandık lan. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri diyeceğim.
F1 al, F1 al, F1 al.
<laughs>
Nasıl kazandık ama neyse. Bak.
Nasıl sapladık ama.
Abi oğlum biz builder'ız yani. Bak şimdi.
Diyeceğim bir şey var mı lan?
Bak şurada bir şey var ya.
Mal gidemedi bile, onu da beceremedi ya. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hoş.